Bekir Hazar. Alışacağız. MİT ve Ankara Emniyeti başarılı bir operasyona imza attı. Savunma sanayimize ait projeleri rüşvet alarak yabancı firmalara satan vatan hainlerini kıskıvrak yakaladı. Benzer haberleri önümüzdeki dönemde çok sık duyacağız artık. Türkiye'nin savunma sanayinde dünyayı kıskandıran hamleleri ve hızla büyüyen silah sanayimiz artık birilerinin hedefinde. Suriye, Libya ve Karabağ'daki operasyonlarımız dünyaya parmak ısırttı. İngilizler bile Türkiye'den SİHA satın alacak duruma geldi. Yakın bir geçmişe kadar bu tür ürünleri üretmek istediğimizde bu ülkede birileri ya darbe yapıyor ya da girişimcinin başına darbeyi vuruyordu. Mesela bir Şakir Zümre vardı. Bomba üretiyordu, deniz kuvvetlerimize cephane sağlıyor, ilk denizaltı bombalarımızın üreticisi olarak tarihe geçiyordu. Mayınlarımız bile Şakir Zümre'dendi. Üstelik yurt dışında da ihracata başlamıştı. Marshall yardımına imza atıp biz tarım ülkesi olacağız diye söz verdikten sonra Şakir Zümre bırakın ihracatı, kendi ordumuz bile Şakir Zümre'den alımı durdurdu. Koskoca verimli fabrika maaşları ödeyemez hale geldi. Sonunda soba fabrikasına dönüştürüldü. Nuri Killigil Paşa tabanca, matara, demir çubuk, gaz maskesi ve mermi üretimi yapan fabrikasını büyüterek Sütlüce'ye taşıdı. Havan ve havan mermisi üretimine de başladı. Fabrikayı havaya uçurdular. 14 kişiyle birlikte Nuri Paşa'nın bedenini de parçalara ayırdılar. Marshall yardımları sonucu nice silah fabrikamız tekstil ürünleri postal imalathanesine dönüştürüldü. Bunlara imza atan ve bizi silah üretiminde dışa bağımlı hale getiren nice hain vardı bu memlekette. Düşünebiliyor musunuz? Amerika'nın eğittiği PKK ile dahi Amerika'nın kucağındaki FETÖ'cü general görünümlü hainlerle mücadele ediyor gözüküyorduk bu topraklarda. Tasması Amerika'da olanlar CIA'in Pentagon'un tasma taktığı PKK ile mücadele edebilir miydi? Hainler ancak birbirlerine yardım ederdi. FETÖ'nün Irak'taki sorumlularından iki hain yakalandı önceki gün. Bize yurt dışına kaçışlarda sahte pasaportu DHKPC sağlıyor diye itirafta bulunuyorlardı. Hiç şaşırmadım. Daha önce terörle mücadele uzmanı ile yaptığım bir görüşmeyi aktarmıştım sizlere. O terör uzmanı DHKPC'ye baskın yaptık, gençlik yapılanması liderini yakaladık. O lider FETÖ'cü çıktı diyordu. Bunlar iç içe geçirilmiş matruşka gibi birbirlerine değen, dokunan, yardımlaşan ve aynı merkezden tasmayı boyunlarına geçiren örgütlerdir. Tasmanın sahipleri için ister ateist, ister dindar, ister komünist ne olursa olsun fark etmez. Kullanışlı teröristlerin hepsini aynı kulübeye sokar, aynı tastan kemikle besler.
Dinler arası diyalog diyenleri dinsizlerle de diyalog noktasına getirecek güç bize tarım ülkesi dayatması yapanlardır. Hepsinin sosyal medyasını takip edin, Türk savunma sanayi hamlelerini yerden yere vuranlar, itibarsızlaştırmak için maçasını yırtanlar olduğunu göreceksiniz. Amerikalıların kurduğu Robert Koleji ve Boğaziçi Üniversitesi'ne Sam amca bizim toprağımız diye bakıyordu. CHP İstanbul İl Başkanı Solcu Canan Kaftancıoğlu neden Boğaziçi'ni kurtarmaya koştu? Hem de Amerika'nın Suriye topraklarında kamp kurduğu tüm Marksist örgüt üyelerinin arasında dayanışma, endam göstererek Canan Hanım. Türkiye'de muhalefeti destekleyeceğiz diyen Joe Biden'ı tebrik ederek özde başkan ilan eden Kemal Bey'in seçilmiş Türkiye Cumhurbaşkanı için sözde tanımlaması yapması da sizce boşuna mı? Bir haber vardı dün. HDP milletvekillerinin evinden yasaklanmış FETÖ kitapları çıktı diye. Bunun bir haber özelliği yok ki. Çıkmazsa haber. 15 Temmuz gecesi darbecilere alkış tutanların İstanbul Belediyesi'nde yönetici konumuna gelme gücünü nereden aldığını zannediyorsunuz? Evet, Türkiye silah sanayinde güçlendikçe, gövde gösterisi ve ihracat yaptıkça, dışa bağımlılığı azaldıkça içimizde hep birileri öne sürülecektir. Birileri birilerini mutlaka yan yana getirecektir. Uçaklarımız, savaş gemilerimiz, denizaltılarımız yolda. Türk istihbaratı projeleri yabancılara satan nice haini bundan sonra da yakalayacaktır. Alışacağımız haberler geliyor. Bekir Hazar. Mahmut Övür. Yeni CHP'de Kaftancıoğlu neyi temsil ediyor? CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun ölçüsüz çıkışları, İstanbul İl Başkanı Kaftancıoğlu'nun teröre destek veren veya darbe imalı açıklamaları tesadüf değil. CHP'yi bu noktaya taşıyan kaset komplosuyla yakından ilgili. FETÖ ve arkasındaki küresel güçler bu operasyonla CHP'yi dizayn ederek bir taşla birkaç kuş vurdu. Baykal gitti, Atatürkçülerin etkisi sıfırlandı, demokrat solcular, makul siyasetçiler tek tek elimine edildi. Ve o günlerde parti kurmaya kalkan Mustafa Sarıgül durduruldu, operasyon başarılmıştı. Bu süreç Soros sever birilerinin de önünü açtı. En başta da 2005 yılında yeni bir parti için harekete geçen 10 Aralık Hareketi'nin. Eski DİSK Başkanı Süleyman Çelebi, şu anda CHP Parti Meclisi'nin en etkili ismi Profesör Burhan Şenatalar, Profesör İbrahim Kaboğlu, Oğuz Kağan Salıcı ve tabii ki Canan Kaftancıoğlu. Bu ekip hızlı bir şekilde CHP'ye taşındı ve Kılıçdaroğlu'nun yeni kadrosu oldu. Oysa o günlerde solda yenilenme isteyen Profesör Şenatalar şöyle diyordu. Bu yenilenme CHP içinde gerçekleşebilecek bir yenilenme değil. Sol için yeni bir sayfa ancak CHP dışında açılabilir. Bunun bir adım sonrası da kulislerde seslendirildi. CHP kapatılmalı ve vakıf olmalı.
Ama tam tersi oldu. İstenilen açılım deyim yerindeyse marjinal solla birlikte CHP içine taşınarak yapıldı. Bunda da kilit isimler Oğuz Kağan Salıcı ve Kaftancıoğlu'ydu. Özellikle bir eli HDP'de, bir eli tüm marjinal solu buluşturan Birleşik Haziran Hareketi'nde olan Kaftancıoğlu önemliydi. Onun da birkaç CHP'li ile birlikte içinde yer aldığı bu marjinal hareket 2014 yılında kuruluyor ve AK Parti iktidarına karşı İslamcı faşizm tespiti yaparak adeta savaş başlatıyordu. Ama nedense aynı dönemde Türkiye'ye PKK, FETÖ ve DAEŞ terör örgütleriyle saldıran ve dünya halklarına kan ve gözyaşı döktüren emperyalizm gerçeğini görmüyorlardı. Mesela sosyalistler ABD'nin Suriye'de PKK-YPG'ye binlerce tır silah vermesi karşısında suskundu. Bu yapı Fransa'daki kanlı Charlie Hebdo saldırısı yaşandığında Charlie için ayaktayız sloganı atıyor ve tıpkı AB ülkelerindeki ırkçı faşistler gibi İslam'ı düşmanlaştıran İslamcı faşizm kavramıyla DAEŞ terörüne karşı çıkıyor ama nedense aynı hassasiyeti İstanbul ve Ankara'nın göbeğinde onlarca insanı katleden PKK terörüne karşı göstermiyordu. Dahası HDP eş başkanı Selahattin Demirtaş'ın alan tutun çağrısıyla başlayan ve 53 kişinin yaşamını yitirdiği 6-7 Ekim vandalizmi ile ilgili tek kelime etmiyordu. Bugün Diyarbakır anaları ile ilgili etmedikleri gibi. Kaftancıoğlu bu çifte standartı marjinal solla CHP arasındaki bağı kuran isim. Sol terör gruplarının sempatisi de buradan geliyor. Bu siyasi akla FETÖ'nün kontrollü darbe gibi siyasi argümanlarıyla beslenen Kılıçdaroğlu aklı da eklenince ortaya kaba ve ölçüsüz üslupla siyaseti getiren, kutuplaştıran, milli meselelerde savrulan, hatta ABD çıkarlarına savrulan bir yeni CHP çıkıyor. Bu CHP ile de siyaset doğası gereği normalleşmez. Mahmut Övür.